Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Umarım iyisiniz, iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Tekrardan bir Marvel Rivals videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Marvel Zombileri etkinliği üzerinden devam ediyoruz. Thor'la devam edeceğiz. Kabus 2 bölümüne geldik. Sizlere iyi seyirler. Hadi bakalım, güzel kartlardan ver.
Though I be a god, I would rather inspire mortals than be worshipped.
Vampir kartı alınır, hiç affetmeyin. Uyanışın süresini de alın. Belki burada dakika bir gol bir bize mavi karttan vermeyebilir. Ama sorun değil. Şunu da al. Geç. Endstorm. Güzel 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 verdi. Yanılttı beni ama verdi, güzel. Alfadır'ın kudreti. Maksimum can al. Sonra şunu alacağız. Hiçbir sıkıntı yok.
Do not make me regret choosing you for this mission.
Evet. Gelin çocuklar. Hızlı hızlı gelin.
Behold the God of Thunder! Battle Fury burn! Behold the God of Thunder! The Wrath of Asgard! Behold the God of Thunder! Battle Fury burn! Behold the God of Thunder! The Wrath of Asgard! Behold the God of Thunder!
Evet hadi.
Battle Fury burn!
Daha geliyor oradan sağdan soldan ya. Şu büyüklerin işini bitirelim, hiçbir sıkıntı yok.
Behold the God of Thunder! The Wrath of Asgard!
Evet beyler. Sen mi durdun lan sadece?
There is no time to rest.
Ver.
More undead warriors will soon arrive.
Mavi yeteneklerin hepsini seçin. Hasar artışlarını alın. Canları da alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Alınan hasar, verilen hasar. Tamam. Aynı zaten. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Şunu bir şey yapalım. Reload olsun bir yandan.
Do not succumb to the chaos. Battle Fury burn!
Zehirliler arkada kaldı abi. Zehirliler arkada kaldı. Olmaz böyle.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
Oo güzel güzel. Hemen doluyor bu sefer. Ya siz zehirliler öyle uzaktan sallayınca hoş olmuyor. Bak her bölümde söylüyorum size. Diğer karakterlerle olsun. Hemen doluyor güzel. Ya abi hoş değil bak. Uzaktan atıyorsunuz hoş değil. Yemin ederim hoş değil. Gel.
Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard!
Oo, olmaz böyle. Olmaz.
Behold the God of Thunder! Battle Fury burn! Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard!
Hiç kalkmayın yere. Hiç kalkmayın yerden.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
Hop. Bak senin arkanda saklanıyor. Onu bana ver. Gel bırakayım. Sen de gel.
Battle Fury burn!
Size gideyim. Güzel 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 güzel. Daha ikinci bölüm çok uzun sürdü ya. İkinci dalga. Koşma koşma abisi koşma.
The wrath of Asgard!
Gel. Bak. Bak. Bak.
You fought well.
Uzaktan sallıyor. Ya bak.
War is far from over.
İyi, ikinci seviye de geldi silah. Yok geç. Tamam.
Lightning confinement! Life must prevail over death.
Yo yo sen bir yere ayrılma. Hedefin ortasında kal. Yayılmayın etrafa. Hadi F'ye bas.
Awaken the rage of battle!
Oo abiler.
Güzel güzel güzel. Sen abi.
Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard!
Evet. Hadi. O yeşiller. Hoş geldiniz beyler.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
Hayır hayır, saldırmayın öyle. Saldırmayın. Hiç sevmiyorum sizi bu konuda. Bir Q daha.
Behold the God of Thunder!
Evet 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 evet. Zıplayın böyle. Evet zıplayın hadi. Q da olsun, Q da olsun.
Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard!
Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İyi, iyi, iyi. Silahımız 3. seviye olursa var ya 10 numara olacak, ben söyleyeyim.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
İyi, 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 iyi. İyi, iyi. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Gel abi.
Impressive. But can you repeat your success?
Ben her zaman devam ederim konuşu. Ben hiçbir zaman pes etmem. Namor'a gelmeden
Awaken the rage You are of no use to be dead.
silahı yükseltsek tamam da. Evet, biraz body hasarı verelim şunlara. Kaçmasa. Bak. Geçip de geliyorsunuz, olmuyor.
Awaken the rage of... Behold the God of Thunder!
Ya bırak bırak, benim peşimi bırak. Ben sana yem olmam.
Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard! I fear this struggle may be as eternal as I.
Evet, birazdan Namor geliyor. Şu mavi silahı biraz yükseltmek için bir şey verirse. Tamam. Yetti gibi. F'ye basalım.
Do not succumb to the chaos.
Hasarımız bayağı düşük. Şimdi onu fark ettim. Şu büyüklere karşı Abi şöyle ortaya alın, çevirin. Oo kaçtı, erken kaçtı. Aslında atış yaptıkça süresi artsa daha mantıklıydı. Öyle yapsalar daha güzel olurdu.
Behold the God of Thunder!
Siz bir gidin.
Our adversaries gather. Release! Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard! Wash our foes away! Behold the God of Thunder! The wrath of Asgard! Wash our foes away!
<clears throat> Evet. Ya Namor çok merak ediyorum. Sen dizide Wanda'ya karşı nasıl kaybedebildin? Harbi çok merak ediyorum.
Behold the God of Thunder! Battle Fury burn!
Hadi yani biraz daha güçlü olsa
I am not myself!
kazanırdı ya.
Our adversaries gather.
Wanda bence büyü yetenekleri konusunda artıya geçti. Bombacı sen git, sen git. Abi evet ortaya geç. Tamam artık orada dur.
Awaken the rage of battle!
<clears throat> Çok kabuk götürüyor. Vampir kartı yok bizde. Vampir kartı yok bizde. Aldık ya da vermedi. Tamam. Relax. Relax. Hiçbir sıkıntı yok. Yeniden doğabiliyorsun. Rahat olun abi. Tamam. Rahatız. Kimse kolay olacağını söylemedi zaten. Temiz. Arada o da kazansın yani. Üzmeyelim çocuğu.
Tabii efendim.
Onun hevesi kaçmasın. Tamam.
Tamam kardeşim.
Tamam gel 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 gel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Battle has only just begun.
Biraz sizi azaltmamız lazım. Sizi azaltmamız lazım. Onun farkına vardım. Dur gel gel. Biraz temizleyelim sizi. Şu yeşiller çok atak yapıyor. Tamam, şöyle biraz aşağıdan. Tamam. Rahatız rahatız. Sıkıntı yok aslan parçaları. Hiçbir sıkıntı yok.
The wrath of Asgard!
Hiçbir sıkıntı yok.
Impressive. But can you repeat your success?
Temiz, rahat. Arada o da kazansın ki hevesi kaçmasın yani. Biz bunu yapalım. Tamam, güzel. Şunları da al. Silah 3. seviye oldu, güzel. Daha bu seviyedeyken, 6. dalgadayken gelmesi güzel oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Easy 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 easy.
Do not make me regret choosing you for this mission.
Şöyle köşeye geçip ateş yapabilir miyim onu düşünüyorum da. Sanki o fırsatı vermeyecek gibi bize.
The wrath of Asgard! There is no time to rest. More undead warriors will soon arrive.
Evet. Vampir kartı almadık biz sanki. Güç dalgalanması, can artışı, can artışı, güç dalgalanması. Yok, vampir kartı. Ha, vampir var. Allah Allah. Şunu ver. Bir sıkıntı yok.
Fight harder. You are of no use to me dead.
Temiz temiz. Güzel güzel güzel. Her yerden geliyorlar.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
You fought well, but the war is far from over.
Ben de biliyorum bitmediğini. Yavaş yavaş. Konuşuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şu maksimum can alınır. Şunu bir yenileyelim. Tamam.
Life must prevail over death.
No, iyi vuruyor hasar. Geliyorsunuz mu? Bekliyorum. Bak bak bak, sinsi sinsi geçiyorlar.
I fear this struggle may be as eternal as I.
İyi. Al şunları da. Kırmızıları geç. Verilen hasarı al. Maksimum canla verilen hasarı al. Zaten elektrik hasarı vuruyordur. Güzel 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 güzel. Tamam. Şunlar.
Battle Fury burns!
Hı hı.
Do not succumb to the chaos. Impressive, but can you repeat your success?
Hı hı. İyi. Bir şey yapalım. Yenile basalım da. Tamam. Ölüler Kraliçesi gelsin bakalım bana.
Battle Fury burns! Life must prevail over death.
Ya hemen kaçma ya. Nereye gidiyorsun? Ben sana kaçma dedikçe sen kaçıyorsun benden. Ayıp ediyorum vallahi, bak olmuyor.
Hemen ortaya geç. Gelin gelin, siz de gelin.
The wrath of Asgard! My hammer fell, and so did you.
You fought well, but the war is far from over.
Güzel. Kırmızı kartlardan. Hayır yok şu an bize. Çünkü mavi yeteneklere odaklandık. Ver bir vampir kartı daha ver. Şunu da ver. Ver, bu da güzel. Tamam. F'e bas. Yenile. Tekrardan F'e bas.
Battle Fury burns!
Fight harder! You are of no use to me dead!
Abi hızlı hızlı gelin. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Güzel hasar vuruyorsun. İnşallah sizin başınız dönmemiştir. Benim başım dönmeye başladı. Fazla sağ sol yaptık.
I fear this struggle may be as eternal as I.
Mavi kartlar. Bizim odamız mavi kartlar. Güç uzatımı, Mjolnir, verilen hasar. Verilen hasar. Tamam, hiç sıkıntı yok. F'e bas. Tekrar F'e bas.
Battle Fury burns!
Do not make me regret choosing you for this mission.
Mis mis. Güzel güzel güzel. Hadi. Ya çok ağırdan alıyorsunuz be birader. Böyle insan... Hı hı. Evet evet. Şöyle oynayacağım. Zehirliler çok ayıp ediyorsunuz.
Alas, a champion has fallen.
Vallahi çok ayıp ediyorsunuz.
Rise, my fist of vengeance. The battle has only just begun.
Yani böyle oynanmaz.
Alas, a champion has fallen.
Tuşları karıştırdım.
Rise, my fist of vengeance. The battle has only just begun.
There is no time to rest. More undead warriors will soon arrive.
Yok, az kaldı, fazla bir şey yok. Kolay ya, zevk veriyor. Kazandıkça biz de zevk alıyoruz. Ya benim derdim şöyle köşeye geçip yapmak. Bakalım.
Do not make me regret choosing you for this mission.
Gel bakalım. Biraz hızlı çıkın. Oo, hoş geldiniz. Hoş gelmişsiniz. Bak zehir atmaya başladı gene uzaktan. Adam değilsiniz oğlum siz. Allah'tan vampir kartı var, can yeniliyorsun. Hadi.
Impressive. But can you repeat your success?
Wanda'yı verin oğlum bana.
Tamam kardeşim.
Ver şunu da. Maksimum canı da ver. Tamam, güzel güzel güzel. İyi iyi, iyi.
The wrath of Asgard!
Fight harder. You are of no use to me dead.
En rahat oyuncu benimdir sanırım şu an. Güzel. Bayağı kolay.
I fear this struggle may be as eternal as I.
Aşırı kolay. İlk elde onunla alakalı bir şeyimiz yok. Alınan hasar düşürtme alabilir. Verilen hasarı ver. Alınan hasarı ver. Bir tane de var. Ver şunu ver. Kalmasın. Hadi alalım, kırmayalım oyunu. Çok önümüze gösteriyor. Evet. Wanda ve Namor'la karşılaşacağız. Hadi bakalım. Thor üstesinden gelebilir misin?
Life must prevail over death.
Vallahi kafalarını çıkartmasına bile müsaade etmiyoruz. Pat diye vuruyoruz. Wanda selamlar. Biraz erken oldu ama. Evet. Senle Namor'u aynı yere alacağım. Ver ver ver. Zehirliler. Evet. Wanda gitti ilk önce. Oo, bayağı geliyor. Bayağı geliyor. Dolu dolu. Ne kadar olduklarını da yazsaydınız bari ya.
Behold the God of Thunder! Battle Fury burst! Our adversary.
Geç canım benim ortaya. Bitti. Bitti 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 bitti. Şu zehirleri alalım şuradan. Bitti. Bitti. Fazla şansını zorlama, bitti. Bir kişi kaldı. O da bitti. Güzel.
Triumph!
Kabus 2'yi de temizledik.
The world is cleansed once more.
Solo bir şekilde. Bir Magik kaldı. Magic'le de yaptık mı bu işleri tamamdır. İyi. Hazırlan bölümüne girelim arkadaşlar. Thor'da da gösterdiğim gibi hiçbir şekilde hiçbir şey değiştirmeden aynı yetenekleri aynı şekilde kullandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben oynarken aşırı zevk aldım. Yalan yok. Thor'un bu yeteneğini çok sevdim. İnşallah bu aynı istikrarı şeylere gösteririz. Kabus 3 ile Kabus 4'te de gösteririz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olursanız şimdiden de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.